Sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı dünyanın en güzel izleyicileri. Bir diğer ifadeyle Türkiye'nin sıcak, sımsıcak insanları. İnsanı insana, insanla insanda, insanca anlatan Mini Mertçe Söyleşi programı Adana'da efendim Pazarlar Caddesi Gökçeli Tekstil Sanayi'nde başladı. Efendim hemen yanı başımda bilgisiyle, birikimiyle, bilinciyle, iş performansıyla, deneyimleriyle gerçekten gönüllere yürüyen bir Adanalı var. Örnek bir şahsiyet var. Benim de komşum olan Ali Gökçeli var. Hemen kendisine merhaba diyelim. Merhaba Ali Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Hayat bütün güzelliğiyle devam ediyor. İzmir'de 22'si ile bu ayın efendim Nisan'ın 30'u arasında imza günüm var. Ben de buraya sevgili izleyiciler gömlek almaya geldim. Mertçe söyleyeyim çünkü Ali Bey'in gömlekleri markadır. Fark ediliyor efendim. Biz okuyucularımızın karşısına daha yakışıklı çıkalım diye. Nasıl gidiyor gömlek?
Çok teşekkür ediyorum. Şu anda tabii ki yani piyasada bir daralma var. Yani daha önceki gibi desem değil. Daha öncelere ben işte 3-5 tane atölyeyle çalışırdık. Gömlek atölyesi olarak. Tabii ki bu atölyelerin her birinden işte 3-5 bin parça gelirdi. Bu da tabii ki hafta sonu 7-8 bin, 10 bine tekamül ederdi. Şu anda yarıya düşürdük bu tabii ki rakamı. Yani çok şikayetçi değiliz ama biraz daralma var. Çok şükür fena da değil. Yine de biz şükreden insanlarız her zaman için. Onun için çok şükür diyorum.
Ali Bey yani bir gömlek efendim atölyeden vitrine hangi aşamalardan geçerek çıkar? İnan bunu bir insan olarak merak ediyorum. Halkımız da merak ediyordur. İşin çekirdeğinden biri olarak anlatır mısın bize?
Şimdi tabii ki ben bu işin doğayanlarındanım. Yani aşağı yukarı işte yani 40 yıldır bu işin içindeyim. 40 yıldır bu işin içindeyim. Tabii ki biz bunu ilk önce gidiyoruz işte kumaşın rengini beğeniyoruz fabrikalarda. İşte ne bileyim ben iplik kalitesinden tutun da renginden tutun da karesine, desenine, çizgisine dahi dikkat ederek tek tek tabii ki seçiyoruz. Seçilme aşamasından sonra tabii ki buraya mağazamıza veya depomuza işte geliyor bu kumaş. Oradan kendi atölyelerimize gidiyor. Atölyelerimizde tabii ki kesimi yapılıyor, biçimi yapılıyor. Oradan işte makineden, işte ambalajından derken o şekilde paketlenip koli halinde mağazalarımıza geliyor. Mağazalarımızda tabii ki sayım yapılarak yani adetine, işte kendine, işte o şekilde tabii ki tereklerimize düzülüyor ve kendi müşterilerimize Türkiye'nin dört bir tarafına yani siparişlerimizi yolluyoruz.
Sayın Ali Gökçeli, peki kaç kişi ekmek yiyor ya da vesile oluyorsunuz?
Şu anda mağazamızda çalışan sayısı tabii ki 5-6 kişi ama kendi atölyelerimizde her bir atölyemizde yani 60-70 kişi var. Bu da tabii ki 4-5 atölye oluşur.
Evet.
Yani düşünün işte yani 200-250 kişi yapar. Bu da tabii ki eğer 4'üne çarparsanız 1000 kişi demektir.
Maşallah. Evet efendim. Yani ne diyelim, bu ülkede taş taş üstüne koyandan Allah razı olsun diyelim. Peki Türkiye ailesine ırk, renk, dil, din, sosyal statü, güzellik, çirkinlik demeden ticari bir dehanın sahibi olarak son cümle.
Çok teşekkür ediyorum. Fakat şurada bir eksikliğimiz var bizim. Yani kendi çocuklarımızı yani bu meslekte biz bir türlü yani bu mesleğe benimsetemedim ben.
Maalesef bunu Sabancı da benimsetemedi abi.
Benimsemedim.
<laughs>
Kendi çocuklarımın şu anda iki tanesi üniversitede okuyor. İki tanesi bitirdi. Birisi mühendis, birisi öğretmen. Yani inşallah şu anda tabii ki biz kendimiz birkaç sene daha devam ediyoruz. İnşallah daha ileride ne olur bilmiyorum. Allah bilir. Allah
Yo, daha genç görünüyorsun, daha yaş kesinlikle genç görünüyorsun.
İnşallah, inşallah.
Peki bizim Yüreğir'den taşındın, Turgut Özal tarafına gittin. Biz de bir ara gittik ama oralara alışamadık. Çünkü biz köylü çocuğuyuz. Ülüş vereceğiz, ülüş alacağız. Biraz da dedikodu falan yapacağız. Sen alışabildin mi?
Şimdi ilk etapta tabii ki ben de alışamadım. Alışamadım. Bayağı da hayli bir zorlandım. Daha önce biz işte bir taşındık bu Turgut Özal'a Ramazanoğlu Camisi'ne oraya. Tekrardan mahalledeki benim müstakil evi satmamıştım. Tekrardan oraya taşındık. Bir iki yıl daha kaldım. Dedim ki yok yine mahalle bizi açmadı. Tekrar taşındım ve şu günde yani alıştık. Şu anda bir sorunumuz yok. Şu anda komşularımız da iyi. Apartmanımızdan da yani hakikaten yani seçkin ve iyi insanlar hep oturanlar. Şu anda bir şikayetimiz yok.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Ali Gökçeli.
Ben de çok teşekkür ederim. Saygılar sunarım. Sağ ol.
Evet sevgili izleyiciler, Yeni Doğan Mahallesi'nden komşum olan sevgili Gökçeli'nin ailesine, emekçilere, tüm çalışanlarına sevgiler, saygılar sunuyorum. Şununla noktalıyorum Yunus'un diliyle: biz gelmedik davi için, bizim işimiz sevgi için, gönüller yıkmaya değil, gönüller yapmaya geldik diyorum. Hepinizi Gökçeli Müessesesi'nden Ali Bey'le birlikte alemlerin Rabbi olan Allah'a emanet ediyoruz. Sen de elini abi salla.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol.